Son puanlaması Sevilay Hanımcığımdan gelecek.
Hemen geldim.
Tak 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 yorumluyor, puanlıyor. Sevilay Hanım en hızlı olan kayınvalidem tadımlarda.
Nazara gelmeyeyim de ya. Hep bir şeyi çok söyleyince tersi oluyor.
Maşallah. Kıskanmayın. Öyle yani. Ne yapayım?
Hemen açalım. Yani bir tavuk içi bu kadar açık renk olmamalı. Yani bu da öyle, şu da öyle. Çiğ kalmış bu tavuğumuz.
Beğendisine de bak bakalım.
Tabii ona da bakacağım. Kabak tadı aldık. Fena değil. Ama tavuk olmamış.
Birinci tabağı beğendin mi?
Tavuğu pişmemiş, beğenmedim.
İkinci tabağa geçiyoruz.
Gerçekten içi kırmızımsı yani. Kusura bakmasın her kimse. Güzel gitti, pişmiş. Zaten bu kadar pişmesi çok doğal. Bakın pişmiş. Bunu sevdim. Tavuğunu sevdim.
Tavuğu böyle çok kızarmış mı seversin?
Evet, böyle eti, tavuğu böyle severim.
Hı hı.
Çok pişsin isterim. Bunun sosu da daha güzel olmuş ya. Bak bir de böyle eşleşince bu tabak olmuş gibi.
İyi.
Buna göre yani çok çok olmuş.
Tamam. Afiyet olsun. Üçüncü tabağa geçiyoruz.
Teşekkür ederim. İlk tabağa göre gene iyi bu.
Dışını nasıl buldun tavuğun kızarmasını?
Tavuğun dışı güzel.
İçi?
İçi diyorum ki sanki bir parça daha şey olsa gayet güzel.
Tamam.
Hatta ne güzel derdim. Ama yani işte hepsi bir olmuyor. Kızartmışlar ama bu da bir tık daha olsa iyiydi.
Tamam. Beğendisini?
Fena değil, fena değil.
Onu da fena değil dedin.
Yani bu tabak fena değil.
Dördüncü tabağa geçelim.
Fakat içini az, keşke az daha tutsaymış. Bu da iyi, pişmiş gibi. İçi de. Önce renklerine bakarım ben.
Hı hı.
Bu da sanki biraz sert geldi ya, pişmiş ama yok ya, bu da pişmemiş.
Beğendisi nasıl?
Güzel, akışkan olmuş. Tavuğu da bir tık daha, bunun daha pişseydi Bunun da aynı pişmişler. Sanki aynı kişi pişirmiş.
Beğendileri de aynı mı?
Beğendileri bunun daha güzel ama bunun da eti daha bir, bu biraz sert geldi. Yani çok karman çorman nasıl puanlayacağımı şu an bilmiyorum. Buna 5 vereyim ben.
İkinci tabağa 5 verdin.
Hı hı. Bir buna, bu bayağı bir iç içi.
Birinci tabak 1 puan.
Hı hı. Buna 3.
Üçüncü tabak 3 puan.
Bu kusura bakmasın 2 bu da. Bu da az pişmiş.
Dördüncü tabak 2 puan. Dördüncü tabaktan 2 verdiğin tabaktan başlayalım. Tavuğunu kameraya da gösterdin. İçi çiğ dedin.
Evet çiğ aynen.
Beğendisini beğendim ama neye yarar dedin.
Yani evet 2. Yoksa 1 verirdim ama.
Sonuçta tavuk yemeği bu ve tavuğu pişmemiş diyoruz.
Aynen.
Son kayınvalidem 2 puanı acaba hangi geline verdi? Sevilay Hanım'dan 2 puanı hangi gelin aldı aç şekerim? Damla.
Damla ya.
Şaşırmadım.
Çiğ kızım içi.
Bir bakabilir miyim tabağa?
Tabii gel.
Bak bakalım.
Gel. Yani
Şimdi bana hiç çiğ diyen kayınvalide olmadı. Çünkü
bak kırmızı kırmızı içleri.
neresi kırmızı kırmızı?
Şuralı benim bak. Bak görüyor musun?
Bu kırmızı değil bak siyah yani siyah.
Hayır canım, senin de renk körlüğü mü var? İyi.
Hayır Sevilay teyze bence sende var.
Pembe pembe görmüyor musun?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunun altındaki beytisini de çok beğendim.
Onu beğendim. Ondan 2 verdim.
Beğendi.
Yoksa ben bunu pişmemiş diye 1 verecektim.
Pişmemiş değil ki.
Acaba bak.
Gayet iyi pişmiş bu tabak.
Hayır vallahi kırmızı geldi bak bana. Bak işte bunlar piş.
Bak ağzınla da dedin ki bunun bak ağzınla da dedin ki
Ama şimdi bak. Tamam diğer tabaklar açıldığı zaman bak bu da bunu çok beğendim ama içinde gene onda da kırmızılık vardı. Yani bir tavuğun içi nasıl kırmızımsı pempemsi olabilir?
yani dışı pişmiş şeyin içi nasıl o şekilde kalır ben de bilmiyorum.
Pamuk gibi yapıyordun yani.
Ha ağzınla da dedin, ağzınla da dedin.
Ama şimdi neden kalır onu da söyleyeyim.
Şöyle söyleyeyim mesela ağzınla da söyledin. Tavuğu küçük olduğu için bunların böyle olmuş dedin.
Heh, tamam. O zaman bunu kızartırken neden çentik falan atmadınız ki içi de pişsin o zaman kalınsa?
Yani ona göre puanlama yapamazsın. Çeltik atmak ayrıntılı tüyoya girdiği için yani direkt olarak
Yasak mı? Yani ben evde öyle yapıyorum kalınsa.
Damlacığım nasıl olur biliyor musun? Dışı kızarmış, içi pişmemiş. Ateşi bir anda çok açarsan dışı yanar, içi pişmez.
Hı. Ağır ateşti.
Ben senin yanına geldiğimde ne yaptım? Ocağını. 2 puan Damla aldı. Yapacak bir şey yok.
Damla aldı evet.
Şimdi üçüncü tabağımızı açıyoruz. Bakalım 3 puanı hangi geline verdi?
3 puanın sahibi gelin. Bakalım kim çıkacak? Açıyoruz, açtık. Yeşim.
Artık ne diyeyim, diyecek bir şey bulamıyorum. Çok beğendiniz yine.
Yeşim, bak bu tabaktan güzel. Yalan hakkını yemeyeyim, güzel. Senin ben birazcık hem çok az da bir her zaman dedim şu tabaktan bu çok güzel pişmiş. Bir tık daha pişse ben bunu 5 diye.
Yani herkes bir tık fazla pişmişi bana dediler.
Ama bir de senin bir puan daha düşük vermemin, 4 vermememin sebebi biraz şeyinde ne bileyim ya az daha mı çırpman gerekiyordu acaba? Biraz şeylik geldi ağzıma.
Sizin yaptığınız yorumu kimse yapmadı. Mesela 5-5 verdiler.
Yapmadım.
Yine siz 3 verdiniz.
Aynen ben de.
Yani herkes benim tavuğuma çok pişmiş dedi.
Ama hayır.
Ya Yeşim, senin tavuğunun içi pembeydi. Ben kendim kameraya gösterdim.
Hafif bak bununki daha bir pembe söyleyeyim.
Yine seninkine de dediler bu arada.
Gitmeyeyim, bir tabak üzerinde konuşuyoruz. Bunun az yani.
Ben de bir merak ediyorum.
Bir tık daha bu pişmiş.
Benim tabağım yani hani pembe kısmı neresi merak ediyorum.
Yalan değil. Yani öbür tabağa da
Hani
Yani bir almadım.
bak diyeceğim buna göre. Bakın görüyor musunuz?
Bir almadığına şükret.
Bana göre böyle. Ben
bu pişmemiş mi oluyor yani şimdi?
zaten şunda sertlik de vardı. Ben onu demeyi unuttum. Damlacığım tavuğum bir de sertti.
Yok benim tabağım hani neresi?
Ha tamam.
Ha.
Şu tabağı yedikten sonra bu tabağa geldim ya, ona göre bana biraz daha az pişmiş geldi açıkçası.
Evet. Anladım, anladım.
Ha.
Ben
Belki şu tabak olmasaydı bu tabak iyiydi.
ya zaten bir tık dediniz, bir tık düşük puan vermediniz.
Evet.
İki tık düşük puan verdiniz, 3 verdiniz.
İki tık sosunu, bak sos olarak bunu beğendim, bunun sosunu beğendim.
Sosla ilgili yorum yapmadınız.
Yaptım.
Şimdi söylüyorsunuz.
Az dedim ama duymadınız herhalde.
Bu tabak gerçekten bir tık daha pişseydi 5'lik tabak dediniz.
Bir tık daha evet. Şimdi
Ama ben sizin verdiğiniz 3'e şükretmekten başka şeyim yok.
evet bir veriyordum en azından.
Çünkü evet devamlı olarak bana %91 veriyordunuz artık.
Burada biraz da gelini bulmak yani maksat.
Tamam gelinizi bulun ya Allah aşkına.
Ben gelinime verdiğim tüyoyu belki bir tabakta buldum. Onun için de düşük tutabilirim puanları.
Ya zaten her kayınvalidenin savunması ya gelinimi bulacağım bulacağım.
Bugün niyetim aslında gelinimi bulduktan sonra 5-1-1-1 yapmaktı ama
Bulun ya. Ya onu da yapıyorsunuz.
bir iki tabakta takıldım. Olabilir mi dedim. Risk almayayım dedim. Ve buna mı bakıyorum buna mı?
5 verdiğin tabağı açacağız.
Evet. Bu gerçekten bak mangal gibi düşünüyorum böyle.
Gelinini bulduğunu düşünüyor musun? Gelinini bulduğunu düşünüyor musun?
Gelinim sonuna kadar sürekli pişirir ve içine hayatta çiğ bırakmaz. O tavuk yansa da onu pişirir.
Bakalım aynı iddiayı tutturabilecek mi? 5 puanı verdiği tabak Miyase'nin çıkacak mı?
5 puanın sahibi kim? Açıyorum, açıyorum, açtım.
Tabii ki Miyase.
Miyase!
Helal olsun.
Gelinini
Tavuk da
Bak,
buldu.
buluyorum ya.
tabağımın hakkını veren iki kişi var bugün.
Evet.
Dilara.
Biri Nuray teyze, biri sen. Net. Afiyet bal şeker olsun. Hemen ben bir cümle söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Tavuğuma ince dendi ya.
Evet.
Bak, arada da size söyledim.
Tavuğun
Pişen tavuk küçülür. Neden? Ben kısık ateşte, söylemiştim, kayınvalidemin tüyosu da bu. 20 dakika kısık ateşte, 20 dakika evet biraz daha yüksek ateşte kızartmak için yaptım.
zaten o tavuk küçülür.
İlk 20 dakikası kısık ateşteydi ve pişen tavuk küçülür. Et de aynı şekilde.
Önce içinin pişmesi için kısık ateşte, ondan sonra süren dedim bitmek üzereyken harla kızarsın dedim.
Neymiş Damla? Önce kısık sonra harla. Değil mi?
Ne alaka?
Sen bana öğretiyordun ya az önce arkada. Sen kısıkta pişirdin, harlamadın falan dedin.
Benim puanım... Sen o puanlarla hala bana
Sen de harladın.
Hayır
Evet, ben sataşmayı düşünmüyorum.
sataşmayı mı düşünüyorsun ya?
Dilara, yanlış anladın.
Ben sana doğruyu söylüyorum.
Bak, Damla'nın dediği doğru. Tava kızgınken atacaksın, altını
Nasıl doğru?
Tabii, evet.
kısacaksın.
Tamam, ben de zaten kısıkta yaptım
Mühürlenecek o zaten.
Yani öyle değil.
zaten sonra.
Kızgın tavaya atacaksın. Damla'nın dediği doğru zaten.
Tabii tabii o doğru.
Hayatım o dediğin olay ette olur.
Şey diyeceğim bir saniye.
Bir dakika, ben bir aldım.
Bir şey söyle.
Bir saniye Nuray teyze.
Bir dakika.
Ben bir aldım.
Bir saniye.
Hayır, Damla'yı savunmam lazım burada. Bir
Ya
Ben tamam sonra
saniye.
bir dur diyorum
savunursun. Ben
Bir dakika.
sana.
bir aldım. Bir saniye.
Konuşma bak.
Bir aldım ben.
Boş ver konuşsun, ben şimdi biliyorum cevabı.
Birinci tabak, üçüncü tabak, dördüncü tabak için pişmemiş tabak dedin. Değil mi?
Şimdi bak.
Pişmemiş. Eğer tavuk pişmediyse onların hakkı da birdir bence, değil mi?
Zaten olur mu canım ya seninki de.
Pişmeyen tavuk yenir mi? Pişmeyen tavuk yenmez. Ben tamam bir şey demiyorum. Benim tavuğum pişmemiş dendi bugün. Kayınvalidem dışında 3 kayınvalideden de pişmemiş tabak dendi.
Evet.
1, 3, 4. Pişmemiş tavuk yenmez değil mi? Bunların hakkı birdir. Benim tabağım birse diğerlerine niye bir vermediniz?
Ben pardon da pişmemiş tabak dediysem de bir de kendi tabağınla diğerlerine bak. Yani bir kıyasla bakalım.
Ya sonuçta pişmemiş.
Birlik tabak mı onlar ya?
Et olsa anlarım. Az pişer, orta pişer, çok pişer, çok iyi pişer.
Sen dua et, ben 4 verecektim şu ikinci tabağa.
Yersin. Bir saniye, bir saniye teyzeciğim ben konuşuyorum. Ama tavuk azıcık bile pişmese dahi yenmez. Onun hakkı birdir.
Ya sen gelsene şu kendi tavuğunla öbürlerinin
Ben gelmiyorum, ben
Bir
içine bak.
tabağımı gördüm.
dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Ben oraya bir sefer gelirim. Tavuğuma baktım, daha da bakmıyorum.
Tamam diğer tavukları o zaman eleştirme, pişmemiş, yapamamışsın.
Ben yorumumu yaptım. Teşekkür ediyorum teyzeciğim. Teşekkür ederim, sağ olun.
Bir şey söyle.
Yapamamışsın,
Ağzınıza sağlık.
Bir dakika Sevilay, bir şey soracağım.
öğren de gel.
Sen neden Damla'ya akıl soruyorsun?
Sen öğrenip de geldin galiba.
Bir dakika, bir dakika.
Yahu yemeği ben mi yapıyorum?
Bir dakika ama sen...
Bir saniye Nuray Hanım. Yemeği ben mi yapıyorum? Gelin yapacak. Neyi ben öğrenip de geliyormuşum?
Tamam da şimdi öğren de gel diyorsun ama sanki hani kendini çok biliyormuşsun gibi.
Evet, evet.
Yani şimdi ben de yedim, sen de yedin. Nasıl oluyor da?
Yemek yapmayı.
Benim tabağıma çiğ diyen sensin Gönül teyze.
Ona bakarsın Miyase'ninki sertti.
Bence sen çiğ pişmiş anlamıyorsun.
Yeşiminki sertti. Bak.
Allah Allah.
Sen hala aldığın puanlarla beni kendine... Yani ben seni asla rakip görmüyorum.
Bak şimdi hayatım.
Bak bu kadar açık net söylüyorum. Benim üstüme oynama. Benden alamazsın o primi. Bu ikisini oyna.
Hayatım.
Ben senin şovlarına, ben senin amacını anladım.
Ben bak bir şey söyleyeceğim. Ben